Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün sizlere tarıma dayalı ekonomik yatırım konularından yenilenebilir enerji kaynakları kullanımına ilişkin yatırımlar hakkında bilgi vereceğim. Büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı yetiştiriciliği işletmelerinde güneş ve rüzgar enerjisinden elektrik üreten tesislerin yapımı, toplu basınçlı sulama sistemleri için sulama kooperatifleri ve üst birliklerinin sulama hizmetlerinin gerektirdiği elektrik enerjisini üreten tesislerin yapımı, üç dekardan küçük olmaması şartıyla mevcut modern seraların ve ilimizdeki broiler çiftliklerinin enerji ihtiyacını karşılamak için yapacakları yenilenebilir enerji üretim başvuruları hibe kapsamında değerlendirilir. Tesis kapasite raporunda hesaplanan yıllık enerji ihtiyacının en az yüzde elli birini ve en fazla yüzde yüz onunu karşılayacak şekilde projelendirilmesi halinde hibe desteğinden faydalandırılır. Bu yatırım konusunda biyogaz, güneş ve rüzgar enerjisi kullanılarak elektrik üretecek bütün tesislerin enerji hatlarını ulusal şebekeye bağlaması şarttır. Şartlara uygun olarak ve K D V hariç hazırlanmış iki yüz elli bin T L ile bir buçuk milyon T L arasında tutara sahip projelere Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yüzde elli oranında hibe desteği sağlanır. Değerli yatırımcılar, detaylı bilgi için iletişim numaralarından bize ulaşabilir, il müdürlüğümüzü ziyaret edebilirsiniz.